Selam millet, Mert karşınızda. Bugün yine bir monitör incelememiz olacak. Kanalımızda şu ana kadar toplamda üç kere monitör inceledim. Yani bu üçüncü olacak. Diğer incelediğim monitörler hep yirmi yedi inçti. Bugün boyutu biraz daha küçültüp yirmi dört inçlik bir monitör incelemesi yapacağız. Hem de sizin sevdiğinizden fiyat performans bir ürün. Şöyle söyleyeyim, bazıları fiyat performansla ucuz ürünü karıştırıyor. Bana çok geliyor yorumlarda, ya bu mu fiyat performans ürünü diye. Fiyat performans olan bir ürünün fiyatı uygun, ucuz olacak diye bir şey yok. Özelliklerine göre fiyatı düşük anlamına gelir. Bunu da okeyleşelim.
Okay.
Gerçekten yani giriyor birisi, işte atıyorum ya beş yüz lira böyle fiyat performans mı olur? Umarım anlamışsınızdır beni. Yani fiyat performansla ucuz tamamen farklı şeyler. Bu arada şunu da ekleyeyim. Ürünlerin fiyatlarını videoda söylememi istiyorsunuz. Fiyatlar çok değişken. Zaten tüm ürünler dövizle geliyor dışarıdan. E, euro dolar artışta sürekli. Kendi baz fiyatları da değişiyor içlerinde. Sürekli fiyatlar değişiyor. Yani mesela eskiden bir tane kulaklık koymuştum. yüz kırk liralık, şu an üç yüz liraya satılıyor kulaklık. Ve videoda söyledim, üç yüz olmuş yazanlar var. Yani o yüzden söylemiyorum. Aşağıdaki linkten bakabilirsiniz. Neyse. Allah. Bugün Gamepower'ın yirmi dört inçlik bir monitörünü inceleyeceğiz. yirmi dört inç diyorum ama şurada yirmi üç nokta altı yazıyor. sıfır nokta dört inç çalınmış. Şöyle bir ürünümüze bakalım. Kutumuz gayet şık. Gamepower logomuz var burada. Renkleri siyah ve yeşil bilirsiniz. Kutu üstünde yirmi üç nokta altı inç olduğu yazıyor. İnce tasarıma sahip olduğu, bir milisaniye gecikme süresi, yüz kırk dört hertz yenileme hızı, H D M I girişi, DisplayPort girişi, D V I girişi ve Full H D bin seksen çözünürlük sunuyor bize. Kutumuz tasarım olarak simetrik. Her tarafında aynı şey yazıyor. Hemen bir açalım. Evet. Ya Allah. Hoppa. Evet, kutumuza gelelim. Üst panelde parçalarımız, bataryamız, kablolarımız ve kitapçıklarımız bulunuyor. Kitapçıktan başlayalım. Şöyle Only for Gamers yazan yeşil bir, ne denir buna, kağıt çıkıyor. Burada teknik özellikleri ve garantiden bahsetmiş. Geç. Burada da Türkçe kullanım kılavuzu mevcut. Türkçe olması gayet iyi. Uyarılar, kontroller, garanti belgesi, her şey bunun içinde. Torbamızın içinden evet, en sevdiğim şeye geldik. Monitörü montajlarken kullanmamız için bir tornavida yollamışlar, yıldız uçlu. Bu gerçekten önemli. Burada bir istediğiniz bir yere yapıştırabileceğiniz sert bir sticker var. Bu da gayet güzel olmuş. Şurada ayağımız var. Metal, güzel, siyah bir ayaklık. Çok hafif bu arada. Gövdeyi ayaklığa bağlayan aparatımız. Bu da metal, kırmızı rengi. Gamepower'ın normalde söylediğim gibi renkleri yeşil siyah, kırmızı olması, kırmızı siyah olması daha doğrusu beni şaşırttı. Bunları da kenara aldık. Şöyle dört tane vidacığımız var.
Lan gel. Anasını belledim yine. Evet, bu şekilde A C D C bir adaptörümüz var. Burada da kablomuz var. Evet, bir tane DisplayPort kablomuz çıktı. H D M I da içinde olabilirdi. Sanırım başka kablomuz yok. Yani bir tane H D M I gerçekten lazım bence. Ama şöyle bir durum var. Fiyat rekabeti yaptıkları için maliyetten kısmak amaçlı bazı şeyleri eksik koyabiliyorlar. Ama bir H D M I çok yormazdı bence. Neyse. Gerçi H D M I artık herkesin evinde var. Yani DisplayPort koymayıp H D M I koysalardı daha çok kızardım ben. Evet. Monitörümüzü çıkartalım. Hoppa, ağırmış be. Evet, bir monitörümüze bakalım. Hatta şöyle karşıya göstereyim. Gayet güzel görünüyor. Ön paneli tamamen siyah. Yan tarafı, şu inceliğe bakar mısınız bu arada? Yan tarafı kırmızı çizgilerle, daha doğrusu şeritlerle örülmüş. Arkasında da ızgaraların olduğu bölümde kırmızı detaylar var. Parça kalitesi bana şu an için gayet güzel geldi. İlk izlenimlerim bu yönde. Hemen monitörümüzü bir monte edelim. Toplamda üç tane parçadan oluşuyor zaten. İlk şu iki parçayı birleştiriyoruz. Şöyle geçiyor. Şu iki delik birbirine tam oturmadı şu an. Onu oturtmaya çalışıyorum. Bu arada o sıkıştı derken, zorlarken ucunu yedim tornavidanın. Yani bu çok sağlam bir tornavida değil, bilginiz olsun. Gerçi ben de çok zorladım. Onun da etkisi var ama evinizde başka tornavida varsa onu da kullanmayı tercih edebilirsiniz. Evet, monitörümüzü kurduk. Şöyle tepe kamerasından göstereyim. Şu şekilde yirmi derecelik alt üst bir eğim açısı var. Gayet yeterli. Ayağımız sağa sola veya aşağı yukarı hareketi yok. Sadece bu bahsettiğim eğim hareketini yapabiliyorsunuz. Evet, girişlerimizi göstereyim. Bir tane D C, bir tane DisplayPort, bir tane D V I, bir tane H D M I, bir tane de ses yani A U X girişimiz mevcut. Burada da VESA vidalarımız var. Duvara da monte edebilirsiniz duvar askısıyla. Şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu hem avantaj hem bir dezavantaj. Hemen şu gördüğünüz girişlerin panelin arka tarafına bakması, yani yatay bir şekilde arkaya bakması girişleri çok rahat takıp çıkartmanızı sağlar. Ama bir yandan da bu tarafta olması ve aşağı doğru bakmaması kabloyu gizlerken biraz sıkıntı yaratabilir sizin için. Yani ortada olup aşağı dikey baksa direkt şu kablo kanalından uzatıp kabloları çıkartabilirdiniz. Ama dediğim gibi bunun da avantajı var. Tak çıkar çok rahat oluyor. Bir avantaj daha gördüm. Onu da hemen söylemek istiyorum. Menü ve ayar tuşlarımız hemen monitörün altında. Arkasında değil. Arkasında olan monitörler beni gerçekten çok zorluyor. Yani bir şeye basacaksın, böyle tahmini böyle kafandan düşünerek basıyorsun tuşlara. Burada ön panelinde görselleri de var. Aşağı yukarı menü tuşu vesaire. Tuşlara çok rahat ulaşabiliyorsunuz buradan. Bu da bence önemli bir özellik. Çok anlatılacak bir şey yok. Hemen bilgisayara bağlayıp oyun testini yapmak istiyorum. Gerçekten görüntüsünü merak ediyorum. Bahsetmediğim teknik özelliklerini de oyun testini yaparken anlatacağım. Hadi oyun testinde görüşürüz.
Evet, oyun testine geçmeden önce size dört K bir görüntü göstermek istiyorum. Evet, monitörümüz dört K değil ama en azından bir renklerini görün. Keskinliğini vesaire görün diye dört K'ya aldım. bin seksen ile dört K'nın arasındaki fark yine dört K'yı bin seksene çözdüğü için biraz daha kaliteli veriyor görüntüyü. O yüzden siz de aradaki farkı hissedebilirsiniz dört K ile bin seksen arasındaki. Hemen başlatalım. Burası Costa Rica'da yağmur ormanlarının olduğu yerde yapılmış çekimler. Renkleri falan, yani doğadaki asıl renkleri görebilirsiniz. Bu arada monitörümüz V A panel. Samsung'un bir panelini kullanmışlar. FreeSync ve Overdrive özelliği de var. Yani biraz daha akıcı, pürüzsüz bir deneyim sunar size oyunlarda. Zaten şimdi deneyeceğiz. Bana geçen videoda kızmışsınız. Bu sefer display, e, <laughs> DisplayPort'la bağladım. yüz kırk dört hertz'in tamamını alacağız oyunda. Yani renklerini, keskinliğini vesaire ben çok beğendim bu arada monitörün. Gerçekten güzel. Hani göz yormuyor kesinlikle. Onu söyleyeyim. Ekonomik modu da var. Kendinize göre renk ayarlarını da yapabilirsiniz monitörden. Menüsü zaten çok kolay. Evet, yine her zamanki gibi bir ölüm maçı atacağız. Ama şöyle söyleyeyim, gerçekten çok beğendim ben monitörün tipini özellikle. En başta biraz alçak geldi bana çünkü benim kullandığım monitör bayağı yüksekte duruyor ama oyun için şu açıdan bakmak daha iyi olacak sanırım. Ya da biraz şöyle eğeyim, siz de rahat görün. Umarım oyunda Ruslar yoktur. Gerçekten çok canımı sıkıyorlar benim. Bağırıyorlar manyak manyak. Ay, overpass gelmiş, hiç de sevmem. Bismillah, yeni başladık. Gel buraya gel salak. Aha, gel buraya gel. Ya hep de bu ya. Aha, gelen var. Neredesiniz? Arkadan biri patlatacak gibi geliyor bana ama. Aha, patlattı. Vallahi patlattı. İyi de patlattı ha. yetmiş beş gitti. Aa! Hiç sesini bile duymadım lavuğun. Aa! Kafandan vuruyordum seni tam ya. Lan dur, yeni doğduk. Ya bak. Niye yapamıyorum ya? dört dört akar baba, sen kendi silahını alsana bu map'te ya. Avuk candır, gerisi heyecandır ya. Ya ya yapmayın şunu ya. Hangi birinize sıkayım ya? Lanet herifler ya. Oha! Bak, hile değilse adam değilim. Zoomsuz shot attı lan. Bir tane veya iki tane fena hile var, A W P kullanıyorlar. Bu arada akıcılığından bahsedeyim, yüz kırk dört hertz'i alıyorsunuz yani. Ya küçük monitörde daha zevkli oluyor Counter oynamak bu arada. Bana katılanlar aşağı yorumda yazsın. Biliyorsunuz ben ultra wide monitör kullanıyorum ve gerçekten çok zorlanıyorum. Kafayı çeviriyorum sürekli.
Oynarken. Bu tarz yirmi dört inçlik bir monitör, eğer bu tarz F P S oyunları oynuyorsanız gerçekten işinizi görür. Ben renk tonlarını da keskinliğini de çok beğendim monitörün. Aşağıda açıklama kısmına linkini bırakıyorum ürünün. Merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.